Merhabalar, ben Ceren Bulut Yumrukaya. Dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Sanatlar Bölümünde Grafik Sanatlar Ana Sanat Dalı'nda baskı derslerini yürütüyorum genellikle. Bu sene itibariyle profesör unvanımı aldım. Ama benim yolculuğum biraz eskiden başladı üniversitede ve sanat içerisindeki olan yolculuğum. Çünkü çok şanslıyım ki benim babam sevgili Gören Bulut, o hem hocamdı hem de yirmi dört saat beraber olduğum bir aile bireyimdi. Babamın bin dokuz yüz seksen bir yılında İngiltere, Londra'da önce Saint Martin's School of Art'ta ihtisasını yapması, arkasından Chelsea School of Art'ta master'ını yapması vesilesiyle biz de ailecek Londra'da bulunduk. Ben çok küçüktüm tabii gittiğimizde, daha bir yaşında değildim ilk gittiğimiz zamanlar. Oradaki hayat bizim gelecekteki hayatımızın pek çok alanını aslında etkilemiş oldu. Bunlardan bir tanesi de tabii ki benim gelişimimdi. Bu döneme özellikle bu sergide Atlas Aile Haritası sergimize odaklanmak istedik. Çünkü aslında oradan itibaren afişte de gördüğünüz bir görsel var. O görselde de mesela ablamla ben salonda gazete üzerinde işte elimizde boyalar, kağıtlar, resim yapıyoruz. Ve bu durum hiç değişmedi aslında. seksen altı yılında babamın Dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'ne geçişiyle beraber İzmir'e taşındık. O tarihten sonra da babamın sanatsal üretimi için bulunduğu atölyelerde ben de onunla beraber her zaman giderdim atölyeye. Orada resim yapardım. Bazen daha ilkokuldayken hatırlıyorum baskı yaptığımı ve atölyeyi terk etmeden önce akşam üzeri artık akşam olduğu zaman muhakkak o şeyleri, yaptığımız baskıları da bir kere bastırırdı babam bize. Çok keyif alırdım babamla beraber aynı yerde üretim yapıyor olmaktan. Onu üretirken seyretmekten çok keyif alırdım. O yüzden de sıklıkla babamla aynı ortamda bulunurdum. Hakeza üniversitede öyle oldu. Yani küçüklükten beri gittiğim bir yerde. Daha sonrasında üniversiteye hazırlanırken aslında zaten bunun içinde olduğum için Güzel Sanatlar Fakültesini tercih ettim. Şansım varmış ki Güzel Sanatlar Fakültesini kazandım ve grafik bölümünde okudum. O dönemde de babam fiilen hocam olmuş oldu. Derslerime girdi. Ben lisansüstü eğitimime de hiç ara vermeden devam ettim. Bu süreçte de yine babam hocam olarak yanımdaydı. Ama ben araştırma görevlisi olarak işe başladığımda babam da Dokuz Eylül Üniversitesi'nden emekli olmuştu. Bu birliktelik, beraber üretme hali bizim hayatımızın çok önemli bir parçası. Her zaman öyle oldu. Her zaman bir şeyi sorabileceğiniz bir insanın yanınızda olması muazzam bir duygu. Zaman zaman bunun çatışması da bizi üretime sürükleyen bir durum haline geldi zaman içerisinde. Benim buradaki katkım aslında Londra'da geçirdiğimiz süreçte ablamla beraber Battersea Park'ta çokça vakit geçiriyorduk. O dönemdeki fotoğraflarımızda filan da gözüküyor. İşte Henry Moore'un kadınlar heykelleri var ve biz o heykellerin yanında ufacık tefecik çocuklar, bebekler olarak kalıyoruz. Yıllar sonra benim şansım da şu oldu. Lisansımı, yüksek lisansımı ve sanatta yeterliliğimi bitirdikten sonra ben de doktora sonrası araştırma yapmak üzere Central Saint Martins'e kabul edildim.
Ve bir sene Londra'da yaşadım. O Londra'da kaldığım sürede de babam bizi ziyaret etmişti. Orada da tekrardan o zaman yaşadığımız yerleri keşfettik ve işte o heykellerin önünde tekrardan bir fotoğraf çektirdik. Fark ettiğim şey aslında o heykellerin bütün o dünyanın, Londra'da bulunan olduğumuz dünyanın o zaman bana küçük olduğum için tabii ki çok büyük gelmiş olması. O heykellerin bizim için, ablamla benim, Diren Bulut ve benimle için de çok önemli bir şeyi vardı. Çünkü kendim kendimize işte çok ekmek yersen taş olursun, taş olursan Henry Moore'un heykeli olursun diye bir tekerleme üretmiştik. Bu böyle bizim aramızda bir oyun gibiydi. O dönemde içinde bulunduğumuz şeyi de aslında bize gösteriyor. Bu sergide de ben bunu tipografik olarak yere bir yerleştirme olarak koydum ve babamın What's Happening Outside baskısındaki yerde duran çocuk bebek figürleri, boğuşan, yuvarlanan, onları da birer bez bebek olarak bu kompozisyonun yanına ekledim. Buradaki diğer bir ikili örtüşme de şu olabilir. Ben doktora sonrası araştırmamı yaparken Central Saint Martins'te tipo baskı üzerine çalışıyordum ve kendi hayatımı, Londra'daki hayatımı tanımlayan bir kitap üretmiştim. O kitaptaki gibi yine burada da tipografik bir işe doğru gitti aslında durum. Hani görsel ve hani babamın baskılarındaki gibi ekspresif bir durum değil, daha çok tipografi üzerine odaklanan, lafı görsele, sözcüğü görsele çeviren bir kompozisyon olarak oluştu. Bu kompozisyonu da yine Londra'da yaptığım kitapla örtüştürüyorum çok sıklıkla. Bir yandan bu tipografi grafiğin de önemli bir parçası olduğu için onu kullanmayı ve onunla işler üretmeyi çok seviyorum. Sergimiz bu şekilde oluştu. Büyük boyutlu baskıların yanında yine büyük boyutlu tipografiyle beraber bir aslında o döneme ait bir izlek, bir bellek oluşturmaya çalıştık. Kabo kendine ait bir oda. Esra Okyay bizi davet ettiğinde bu sergi için ben aslında çok heyecanlandım. Çünkü benim kamusal alanda sergilemeye dair bir pratiğim olmamıştı şimdiye kadar. O yüzden aslında çok da benim için değerli bir sergi oldu. Çünkü bunu burada deneyimliyor olabilmek ve hani geçişlerin olduğu, insanların sürekli hareket halinde olduğu bir yerde bunu yapıyor olmak. Aslında burası liminal bir mekan, yani arada bir mekan, kalınan ve yaşanan bir mekan değil. Bu geçiş sırasında algılanacak şey, sergi, çarpıcı, kendine baktıran belki, benim grafik geçmişimden de dolayı belki öyle bir zorunluluk hissettim açıkçası. Bu kamusal alanda sergi yapmak çok çok dikkatlice kurgulanması gereken bir durum ve bunu Esra ile beraber planlarken çıkışımız, daha sonraki konuşmalarımız, sergiyi kurarkenki fikirlerimiz, değişimlerimiz, bir işi en başta kurguladığınız gibi olmuyor kamusal alanda. En nihayetinde sergi alanında serginin parçalarını birleştirirken bambaşka bir şeye dönüşebiliyormuş. Bunu görmüş oldum ve deneyimlemiş oldum. Bu açıdan hem İzmir Büyükşehir Belediyesi Kültür Dairesi Başkanlığı'na ve İzdeniz'e, ayrıca tabii ki sevgili Esra nezdinde kendine ait bir odaya da çok teşekkür ediyorum.